Teşekkür ediyoruz sana da aktardığım bu notlar için ve başlıyoruz işsizlik rakamları üzerine konuşmaya. Sinan Hocam, öncelikle bir rakamların üzerinden geçelim. Sizin de yorumlarınızı bunun üzerinden alacağım. İşsizlik rakamı manşette bakarsak 13.2'den 12.7'ye inmiş görünüyor. Lakin elbette buradaki perde arkasına baktığımız zaman o son dönemde, hatta son belki 1-1,5 yıllık periyotta çok net olarak gördüğümüz bir tablo var. İstihdam edilenlerin sayısında yıldan yıla 733 bin kişilik bir azalma var. Yani bu şu demek, 733 bin kişi işini kaybetmiş. Diğer taraftan dönüp baktığımız zaman iş gücü piyasasından çekilenlerin sayısındaysa 1.3 milyon azalış var, artış var. Dolayısıyla insanlar, 1.3 milyon insanımız ben artık iş gücü piyasasından çekildim, çalışmıyorum, iş aramıyorum diyor. Dolayısıyla bunlar istihdam piyasasında sayılmıyor. 733 bin kişilik işini kaybetmiş olanların orantısıyla baktığımız zaman manşet işsizlik geri gelmiş gibi görünüyor. Dolayısıyla manşete bakmamak lazım. Buradaki genel momentumu okumak lazım diye konuşuyoruz. Ben temelindeki rakamı söyleyip size bırakayım sözü. 2018 Eylül'ünde Türkiye'de 29 milyon kişi varmış şu an o dönemde istihdam edilen. 29 milyon olan o sayı şimdi 1.3 milyon kişi azaldı. 27.7 milyona geldi. Yani Türkiye ekonomisi yaklaşık 2 yıllık bir periyod içerisinde diyelim kabaca, bu süre içerisinde 1.3 milyon daha az insana iş üretir hale gelmiş. Önce bir bu boyutunu değerlendirelim. Sonrasında son aylarda salgının ardından artan bir ivme var. Bir miktar onu da değerlendiririz.
Evet, teşekkürler Açıl Bey. Şimdi bu açıklanan dönem tabii Ağustos, Eylül, Ekim ortalaması olarak Eylül ayı rakamı 3. çeyreğin son ayı 6.7 düzeyinde bir büyüme gelmişti. Burada da ağırlıklı olarak turizm ve tarım gibi mevsimsel anlamda olumlu etkilenen sektörlerde hareketlenme etkiliydi. Bunu gördük rakamlarda. Bu kısmen yansımış, ne kısma yansımış dersek istihdama Ağustos ayıyla karşılaştırırsak bir kısım tabii daha etkilerin ortaya çıktığı, olumlu anlamda etkilerin ortaya çıktığı bir dönem. Mesela Ağustos ayında bir önceki yılla karşılaştırıldığında istihdam kaybı 975 binde, Eylül ayında 733 bine düşmüş. Hizmet sektöründe 717 binde, 520 bine düşmüş. Ancak esas itibariyle artık tabela birazcık anlamını yitirmiş durumda. Yani 12.7'lik işsizlik pek bir şey ifade etmiyor. Sizin de az önce işaret ettiğiniz gibi bir taraftan iş gücüne katılma düzeyi azalıyor. Yani yıllık bazda 1.282.000 daha az insan ben çalışıyorum, çalışmak istiyorum diyor. Öte yandan da istihdam da azalıyor. 733 bin. Fakat istihdam bu rakamdan daha yavaş azaldığı için Yani 1 milyon 282 bin insan ben çalışmıyorum derken 733 bin kişiyi de işverenler artık çalıştırmadığı için işsiz sayısı da 550 bin kişi azalmış gözüküyor. Böyle enteresan bir durum. Yani giderek fil hikayesine dönmüş durumda. İstihdam ve işsizlik. Niye böyle söylüyorum? Çünkü hem gerçekten çok farklı boyutları var bakmamız gereken ve çok büyük. Onun için herkes baktığı yerden farklı biçimde yorumluyor. Yani tabela önemini büyük ölçüde yitirmiş durumda. Bu eğilim devam ediyor. 1-1,5 yıldır sizin de söylediğiniz gibi. Genç nüfusta bir toparlanma görüyoruz. Tabii bu dönem yine tekrar söylemek lazım. Üçüncü çeyrek yaz aylarına denk gelmesi nedeniyle canlanmanın olduğu bir dönem. Genç nüfusta örneğin %24,3'e düşmüş gözüküyor. İşsizlik bir önceki dönemde 26,1 olarak gelmişti bu rakam. Mevsim etkisinden arındırıldığında da tabii yaz ayları olduğu için yine olumlu bir yansıma var. 12,7. Tarım dışı işsizlik mevsim etkilerinden arındırılmış 14,7. Bu da bir önceki ay rekor bir rakamdı. 15,3 gibi bir rakamla karşılaşmıştık. Yani kabaca söyleyecek olursam Eylül ayı göreli olarak istihdamda toparlanmanın olduğu, kayıpların biraz daha azaldığı, özellikle inşaatta bunu görüyoruz. Bir önceki yılla karşılaştırıldığında 166 bin kişi artmış istihdam ama diğer bütün sektörlerde tabii azalma var. Tarımda 350 bin, sanayide 29 bin ve hizmet esas istihdamın ana gövdesini oluşturan, %50'den fazlasını oluşturan hizmetlerde 520 bin azalma var. Yani kan kaybı devam etmiş istihdam kısmında, fakat yaz aylarından kaynaklı olarak da burada bir azalma ortaya çıkmış.
Şimdi Feyza Hanım, dönüp size de aynı şeyi sorayım. Özellikle tabii biraz önce Sinan Hocam da bahsetti. Salgın nedeniyle istihdam piyasasında dibin görüldüğü Mayıs ayından itibaren bakacak olursak yaklaşık 1 milyon, 1,5 milyon kişi istihdamımızda artış var. Bunun kabaca 1 milyon kadarı da hizmetlerden gelmiş. Hala yılbaşıyla kıyasladığımızda elbette aşağıda kalmaya devam ediyor istihdam ama bir miktarda olsa ekonominin açılması, dönemsel etkiler, bunları ön plana çıkarttığımız zaman bir toparlama var gibi duruyor. Hala eksiklerimiz olsa da ne dersiniz?
Evet. Şimdi aslında Sinan Hocam da rakamlar üzerinden geçerek çok güzel ifade etti. Burada Eylül ayı içerisinde bir toparlanma olmuş görünüyor ki bu da aslında açılışlarla beraber genel trende de baktığımızda o döneme gelen hizmet sektörünün de bir parça canlandığı zamanlarda yine inşaat sektörünün keza almış olduğu teşviklerle ve daha düşük faiz oranları ile birlikte canlanmış olduğu bir dönemdi ki bunun da inşaat sektörüne yansıdığını görüyoruz. Eylül ayı rakamlarına baktığımızda inşaatta 166 bin kişilik bir artış var. Ama burada temel olan konu hizmet sektörü. Çünkü hizmet sektörünün genel sektörler içerisindeki yeri gerçekten çok büyük. %55,3. Tüm bu toparlanmaya rağmen yine de hizmet sektöründe 520 bin kişinin azaldığını görüyoruz. Tarım sektöründe 350 bin, sanayi sektöründe 29 bin kişinin azaldığını görüyoruz. Sanayi sektörü ve imalat aslında Eylül ayında bizim göreceli olarak hem raporlarımızda hem de piyasadaki gözlemlerimizde daha fazla toparlanmanın ve hareketlenmenin beklendiği ve gözlemlediğimiz bir aydı. Ama burada tabii en çarpıcı olan ve hepimizin yine yani rakamların evet yansıttığı bir tablo var ama rakamların gerçekliliğini yorumlarken de istihdama katılım oranı ve bu katılım oranı içerisinde de iş gücünde geçen seneye kıyasla yaşamış olduğumuz kayıplara, yani 733 bin kişilik azalışa gerçekten dikkat çekmek gerekiyor. Yine buna istinaden benim dikkat ettiğim ve yorumlamak istediğim iş gücüne dahil olmama nedenlerine baktığımızda da burada özellikle iş aramayıp çalışmaya hazır olanlar içerisinde iş bulma ümidi olmayanlar, yani ümidini kaybetmiş olanlarda yine 772 bin kişilik bir artışımız var geçen seneye oranla. Bu üzerinde durmamız gereken bir rakam. Bu tarafta yine umudunu kaybetmiş olan kişilerimizin istihdama olan katkısı ve ülke ekonomisine yaşattığı negatif kaybı ben ayrıca dikkat çekmek istiyorum. Genç işsizlik oranında bir parça toparlanma öngörüyoruz. Tabii burada mevsimsellik yine ilkesi hocamın da dediği gibi oldukça önemli. Yine burada sürdürülebilirlik esasına dikkat çekiyorum. Bir sonraki ayların rakamlarında ve özellikle pandeminin artışıyla devam eden süreçte hem globalde hem de lokal pazarlarda yaşanmış olan daralmaların, yansımaların bir sonraki aylarda görüyor olacağız. Yine globale baktığımızda da ILO'nun en son yapmış olduğu araştırmada 2020'nin ikinci çeyreğinde global piyasalardan yaklaşık 195 milyon kişinin istihdamdan çekildiğini görüyoruz. Dolayısıyla ekonomik toparlanmanın ardından istihdamın toparlanması hep bir parça daha geriden gelir. Bunun yansımalarını da görmek, bizim 2021 araştırmalarımızdan da ilerleyen dakikalarda bahsediyor olacağım. Ne kadar yansıdığını yine hep birlikte konuşabiliriz.
Sinan Hocam, geniş tanımlı işsizlik üzerinden bir ilerleyelim isterseniz. 28,5 milyon, %28,5 civarında bir burada rakamdan bahsediyoruz. Biraz önce Feyza Hanım da bahsetti. 4 milyonun üzerinde şu an itibariyle istihdam piyasasından çekilmiş, iş aramıyorum ama iş bulursam çalışırım diyen insanımız var. Bunların içerisinde umudunu kaybetmiş olan da çok yoğun bir kesim var. Genel olarak baktığımız zaman buradaki sayı yaklaşık olarak 1.4 milyon kişi ben artık ümidimi kaybettim, bu piyasada yokum diyor. Bu tablo neyle, nasıl, ne şekilde tersine çevrilebilir diye sorayım.
Evet, bu iş arama ümidini kaybedenler çok önemli. Çünkü mevcutta da iş arayanların bir yıldan uzun vadede iş arayan oranı %27.2. Yani iş arayanların %27.2'si bir yıldır iş arıyor aslında. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Bu da tabii iş bulma ümidini yitirmelerine büyük ölçüde neden oluyor. Bunların toplam içerisinde, yani iş bulma ümidi olmayanların bir şekilde iş gücüne dahil olmayanlar içerisindeki oranında yıllık bazda ciddi bir artış var. %2.2'yi oluşturuyormuş, %4.5'a çıkmış iki katına. Yani 765 bin kişi artmış ama toplam içinde de böyle bir oranı var. Burada en büyük kalem aslında ev işlerinde çalışanlar. Yani bir şekilde niye iş gücüne dahil olmuyorsun, niye iş aramıyorsun? Çünkü ev işleri yapıyorum diyenler. Burada enteresan bu veri Açıl Bey. Yıllık bazda ciddi bir azalma var burada. Yani geçen yıl aynı dönemde, geçen yıl Eylül ayında %40'ı iş gücüne dahil olmayanların ben ev işiyle uğraştığım için iş gücüne dahil olmuyorum derken bu sene Eylül'de %32'ye düşmüş bu. Yani 11 milyon, yaklaşık 11,5 milyondan 10 milyona düşmüş. Çok ciddi bir rakam. Bu şu anlama geliyor. Hani biz şöyle düşünüyoruz, insanlar bir şekilde eve kapandı, evde işte çocukla ilgileniyor falan diyoruz ama öyle değil aslında. Tablo tam tersiymiş. Bir şekilde iş gücüne dahil olmak istiyor insanlar. Niye böyle diye baktığımızda esas bu iş gücüne dahil olmama içerisinde çok hızlı yükselen kısım çalışamaz halde olanlar. Bunların oranı 13.7'den 15.9'a çıkmış bir yılda. Bu şu demek, demek ki bu pandemi nedeniyle gerçekten ağırlıklı olarak çalışamaz duruma gelen bir nüfus var ve bunlar bir şekilde evde kalmak zorunda kalıyor. Onlar evde kaldığında da örneğin eşleri bir şekilde iş aramak zorunda kalıyor. Böyle bir tablo oluşmuş. Yani sosyolojik olarak da bunun ayrıca incelenmesi lazım. Öte yandan tabii mezuniyet üzerinden de bir işsizliğe bakmak lazım. En çok kim işsiz kalıyor diye baktığımızda burada da çok enteresan bir sonuç var. Meslek lisesi mezunları.
%26.2. Yani normalde bu verileri görmeden konuşsak şunu söyleyebiliriz. Deriz ki meslek ve teknik bir okuldan mezun olanın doğal olarak daha rahat iş bulması lazım. Fakat öyle değil. En yüksek işsizlik meslek ve teknik okulu mezunları arasında var. Şimdi bunu çözmek lazım. Niye bunu çözmek lazım? Çünkü işsizlikte esas kaybı hizmet sektöründe yaşadık. Toplamda da istihdamın ana gövdesini hizmet sektörü oluşturuyor. Genç nüfusun da istihdam edildiği temel alan hizmet sektörü. Ama bu tip pandemi, bu yarın işte büyük bir kriz olabilir, başka türlü bir kıtlık olabilir, gıda krizi gibi. Bu tip durumlarda demek ki hizmet sektörü hızlı biçimde kan kaybediyor. O zaman bizim sanayiyi bir şekilde güçlendirmemiz lazım. Elimizde insan kaynağı açısından da bu kadar meslek lisesi mezunu olup da işsiz olan varsa demek ki bir şekilde kaynak da var. Bunları bir şekilde birleştirmemiz, o kaynağı sektörlerin ihtiyacına uygun biçimde belki ekstra eğitime tabi tutmak ama sektörleri de o gençlerin bilgi, beceri, yetenek, gelecek tahayyülü ne uyumlu biçime getirecek şekilde bir dönüşüme girmemiz gerekiyor. Bu çok bence net bir tablo koyuyor. Yani daha evvel de ifade etmiştim. Sektörler arası geçiş olmadan kalıcı olarak istihdam problemini çözmek mümkün değil. Çünkü sadece 14-25 yaş arasında 13 milyon insan yaşıyor Türkiye'de. Bu Avrupa'daki birçok ülkenin toplam nüfusuna eş. Bu bir potansiyel ama iyi yönetemezsek bir sorun ve çok önemli bir sorun haline geliyor. Çünkü bugün bir kişinin işsiz olması sadece o kişiyi bağlamıyor Açıl Bey. Bağımlılık oranını artırıyor. Dolayısıyla aileler yoksullaşıyor. Kaldı ki bugün konuştuğumuz işsizlik bildiğimiz klasik anlamda işte iş arıyor ama iş bulamadı veya çıkartıldı değil. Hali hazırda çalışıyor gözüken nüfusta da eksik istihdam var. Bunu da sürekli ifade ediyoruz beraber. Niye? Çünkü kısa çalışma ödeneği, işte sigorta hakkı büyük ölçüde azalmış oluyor. Daha düşük ücret alıyor ya da ücretsiz izin uygulaması ki bunların süresi de sürekli uzatılıyor pandemi nedeniyle tabii. 1168 lirayla bir kişi geçinmeye çalışıyor. Kaldı ki o parayla sadece o bir kişi geçinmiyor. Evdeki çocuğu da geçinmeye çalışıyor. Bu da kalıcı bir yoksulluk yaratıyor ülkede. Bunun önüne geçebilmek için bu istihdam sorununun sektörleri dikkate alarak, mevcut potansiyeli de gözeterek gerçekten çok dikkatli biçimde yeniden inşa edilmesi gerekiyor.
Feyza Hanım, şu an itibariyle aslında Eylül rakamlarından bahsettiğimiz için bir miktar burada iyileşmeden söz etmek mümkün. Fakat Ekim sonu Kasım başı itibariyle salgının rakamları açıklanmaya başlandıktan sonra bir tur daha kapanma tartışması söz konusu oldu. Şimdi Aralık'la birlikte de sınırlamalar biraz daha genişletildi. Dolayısıyla burada kazanılmış olan istihdamın bir bölümünü yeniden kaybetme olasılığı var mıdır, riski var mıdır, ne dersiniz?
Şimdi tabii kapanmaların en temel etkilediği sektör hizmet sektörü oldu. Yeme, içme, otel, restoran, konaklama ve hizmet sektörünün tamamında hazır giyimde ciddi yansımalarını görüyoruz. Bu yansımaların rakamlara etkisi olacak ama yine tabii burada şunu da gözden kaçırmamak gerekiyor ki mevcut kısa dönem çalışma ödenekleri, işten çıkartma da konulan bir takım regülasyonlar ve bunun yanı sıra ücretsiz izinlerle birlikte rakamlara yansımalarını net bir şekilde görmekte zorlanabiliyoruz. Dolayısıyla yine hocamın bahsettiği gibi buradaki yoksulluk seviyesi her ne kadar istihdam rakamlarına yansımasa bile yoksulluk seviyesi ve genel tüketimde de ciddi bir yoksulluk seviyesinde artış, tüketimde de bir azalış olduğunu ve bunun en etkilediği sektörler arasında da hizmet sektörü ve özellikle otel konaklamanın geldiğini, havacılığın geldiğini gözlemleyebiliyoruz. Tabii bu dönemin etkilediği, daha pozitif etkilediği sektörler de oluyor ki şu aşamada yine hemen etkisini yaşamaya ve hissetmeye başladık. Online'a olan, online ticarete olan, yine tüketimin dijitale kayıyor olması ve bu tarafta da e-ticaret, bunun yanı sıra ulaşım, tedarik zincirini besleyen sektörlerde bir takım artışlar olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Yine sağlık sektöründe ben 2021 işveren rakamlarımıza, beklentilerine bakıldığında da aslında yine bu kapanmanın getirdiği ve hızlanan sektörlerdeki artışı ve yavaşlayan sektörlerdeki azalışı hemen işverenlerimizin vermiş olduğu yanıtlardan da gözlemleme şansım oluyor. Dolayısıyla rakamlarda yansımasını hissetmekte güçlük çekiyor olsak da realitede yansıması evet olacak.
Sinan Hocam, siz buradaki riski ne kadar yoğun görüyorsunuz? Bir parça belki bunun üzerinden de konuşmak lazım. Kazanımları kaybetme maalesef riski söz konusu gibi duruyor.
Evet, pandemide ikinci dalga Avrupa ve Amerika'da Ekim ayında, Türkiye'de Kasım ayı itibariyle başladı. Bunun ekonomik alana da yansıması belli bir zaman gecikmesiyle oluyor. Nitekim son 2 haftada da bunun yansımalarını gördük kapanmalarla birlikte. Açıkçası Nisan ayına kadar önemli bir türbülans alanına giriyoruz. Burada olumlu bekleyeceğimiz tek şey aşı, aşıyla ilgili gelişmeler. Olumsuz anlamda, yani o tarafa yazabileceğimiz şeylerse bu kapanmaların dozunun artması, dolayısıyla sektörlerin domino etkisiyle bir tıkanmaya girmeye başlaması. Öte yandan da yine kapalı mekanlarda kış aylarında daha fazla bulunmamız nedeniyle de virüsün yayılma hızında artış. Yani bu iki olumlu ve olumsuz etkinin seyrine göre önümüzdeki aylar ekonomik anlamda da sonuçlar doğuracak. Yani şunu net biçimde söyleyebiliriz ki Mart sonu Nisan'a kadar zor bir döneme giriliyor. Tek avantajımız şu, Dayanıklılığımız daha yüksek. Çünkü birinci dalgayı yaşadık. Birinci dalga tabii ki daha küçük etkiliydi ama yine de şok etkisi yaratmıştı. Yani bir anlamda siyah kuğuydu o. Bir anda ortaya çıktı. Ani duruş yaşandı. Şu an öyle değil. Herkes hazırlıklı bir şekilde durmaya hazırlıklı. Burada kontrollü bir duruş ve yeniden hareket daha mümkün gözüküyor. O sebeple ekonomik anlamda ben biraz daha sektörlerin dayanıklı bu süreçten geçebileceğini düşünüyorum. Yani umarız bir an önce şu kış aylarını önce 2020'yi geride bırakırız. Ardından da kış aylarını geride bırakırız. Çünkü Ocak, Şubat, Mart ayları aynı zamanda Merkez Bankası'nın da enflasyon raporunda yaptığı açıklamada vurgusu var. Enflasyonun da yükselme eğiliminin devam edeceği aylar. Bu açıdan baktığımızda da bir taraftan gelirlerin azalıyor olması, gelir azalmasa bile enflasyon nedeniyle de reel gelirin satın alma gücünün azalıyor olduğu bir kış geçireceğiz. Zor bir kış. Umarız sonrası bahar olur gerçekten.
Müsaadenizle şimdi kısa bir araya gidelim. Aranın ardından sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.
İntegral Yatırım'ın sunduğu Yatırım Kulübü devam edecek.
Yatırım Kulübü'nün ikinci bölümüyle karşınızdayız. İşsizlik rakamları üzerine odaklanmaya devam ediyoruz. İki değerli konuğumuzla birlikte Manpower Türkiye Genel Müdürü Feyza Narlı ve İstanbul Kültür Üniversitesi İktisat Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sinan Alçın bizlerle birlikte. Feyza Hanım, ikinci bölüme başlarken aslında işsizlik rakamları üzerine konuştuk. Bir miktar bundan sonra Covid-19'un ardından oluşabilecek ortam neye işaret eder onu değerlendirmeye çalışalım. Sizin düzenli olarak yaptığınız bir istihdama genel bakış araştırması var. Ne çıktılar üretiyor? İş dünyası eski istihdam düzeylerine ne zaman ne şekilde dönmeyi bekliyor?
Evet. Şimdi yine içinde bulunduğumuz çeyrekte bu araştırmayı yaptık ve aşının bulunmasının etkilerinin ve belli toparlamanın yansımalarını işverenlerimiz üzerinden ölçümledik. MEOS aslında bizim yapmış olduğumuz yaklaşık 80 ülkede yapmış olduğumuz bir araştırma ve tüm yansımalarını ülkeler bazındaki toparlanmalarla birlikte yansıttığımız bir araştırma. Yine Türkiye'de de 757 işverenimiz bu dönemdeki araştırmamıza katıldı. Farklı bölge, farklı ölçek ve farklı sektörlerden. Araştırmanın sonuçlarına baktığımızda geçmiş çeyrekteki, yani içinde bulunduğumuz çeyrek daha yeni açılmaların olduğu ve belli hareketlenmeyi yaşadığımız bir çeyrek. Tekrar pandeminin artışıyla birlikte karamsarlığın bir parça yansıdığını görüyoruz ve işverenlerimiz daha ılımlı beklentiler ortaya koymuş durumda. İşverenlerimizin beklenti değerlerine baktığımızda 2021'in ilk çeyreğinde istihdam artışı bekleyen işveren oranımız %14.
Azalma bekleyen işverenlerimiz %11, net istihdam görünümü %3 olarak yansıdı sonuçlarımıza. Mevsimsel verilerden arındırdığımızda ise net istihdamda %8'lik bir artış görüyoruz. Bu önceki çeyreğe göre işe alım beklentilerinde %2, geçen yılın aynı dönemki işe alım beklentilerine göre de %3'lük bir düşüşü yansıtıyor. Daha alt kırılımlara baktığımızda hangi sektörlerimizdeki hareketlilik daha fazla? Özellikle imalat ve üretim sektörü iki çeyrektir aslında bu tarafın altını çiziyorum. İmalat ve üretimde bir hareketlenme var. Sahada da ve üzerinde çalıştığımız pozisyonlarda istihdam gereksinimlerinde de aslında bunu gözlemleme şansımız oluyor. Bu sevindirici. Ki şu an ihracat oranımıza baktığımızda aslında daha bu tarafta gidilecek çok yolun olduğunu da görüyoruz. Çünkü şu an aslında 403 bin işletmemizin sadece %8.7'si ihracat yapar durumda. Onlar da genelde büyük ölçekli işletmeler. Mikro ölçeğe baktığımızda yani 10 kişiden az çalışanlı firmalarda ihracatımız %4, daha burada alınacak çok yol olduğunu görüyoruz. Yine Kasım ayındaki toparlanmanın otomotiv ihracatında %0.3'lük bir artış yaşamıştık. 2.7 milyar dolar olarak gerçekleşmişti. Yine burada da imalat sektöründeki hareketlenmenin yansımalarını rakamlar üzerinden konuştuk. İkinci sektörümüz finans kurumsal hizmetler. Finans sektörü daha geriden gelen bir sektördü. İlaç sektörü de keza öyleydi. Her iki sektörümüzde de %12 ve %10'luk bir istihdam artış beklentisi var. Burada tabii bu süreçten en negatif etkilenen sektörümüz restoran ve otelcilik. İşverenlerimiz burada karamsarlar. Önümüzdeki çeyrekte de %6'lık bir düşüş beklentisi var. Bir önceki çeyreğe göre yaklaşık sektörel analizimizde şunu söyleyebilirim ki 8 sektörün 7'sinde yine istihdam artışı var ama bir önceki çeyreğe göre bir parça daha karamsar. Bölgesel olarak baktığımızda da Karadeniz bölgesi bu sefer ön plana çıkmış durumda. Karadeniz işverenlerimiz daha ılımlılar, daha pozitif değerleri ortaya koymuş durumdalar. Ardından Marmara, İç Anadolu, Ege ve Akdeniz bölgeleri ve buradaki işverenlerimizin olumlu beklentilerini görmekteyiz. Şirket büyüklüğüne göre bir de değerlendirmek istiyorum. Burada şirket büyüklüğü dediğimizde de 250 çalışandan fazla büyük işletme olarak nitelendirdiğimiz yapıda en umut vaat eden, istihdam konusunda en aslında gaza basmış olan yine büyüklüğümüz büyük ölçekli firmalarımız.
Mikro ölçek en fazla etkilenmiş görünüyor ki zaten bu tarz ekonomik küçülmelerden ya da alınmış önlemlerde en hızlı reaksiyon gösteren, en hızlı aksiyon alan genelde ölçek mikro ölçektir. İlk kapanışlarda da bunu gözlemlemiştik. Fakat durum düzeldiğinde de yine istihdama yansıması en hızlı olan ölçek de mikro ölçektir. Yine şu dönem mikro ölçekli işverenlerimiz bir parça daha karamsar. Burada %4'lük bir küçülme öngörüyoruz raporlarımızda Açıl Bey.
Sinan Hocam, mevcut durumu biraz daha yansıtan veriler Feyza Hanım'ın aktardıkları. Sizin bu çerçeveye bakışınız, özellikle önümüzdeki döneme bakışınız nasıldır? Son 2 dakika içerisinde sizin de yorumlarınızı alayım.
Evet, yaz aylarında özellikle Haziran, Temmuz, Ağustos ama ağırlıklı da Temmuz'un ortasından sonra Eylül'e kadar geçen dönemde turizm sektöründe canlanma görmüştük. Yabancı turist gelişlerinde de artış oldu. Şimdi kış aylarıyla birlikte bu negatife bırakacak yerini. Yine tarım sektöründe Eylül ayında da gördük zaten istihdam kaybı başladı. Ekim, Kasım, Aralık ve devamında da bu eğilimi sürmesini bekleyebiliriz. Hizmet sektöründe katılıyorum ben de. Yani araştırma sonuçları önemli Feyza Hanım'ın paylaştığı. Özellikle finans çekişli bir hizmetleşme eğilimi görüyoruz. Zaten Haziran'daki kredi genişlemesi sonrasında da %41 düzeyinde yıllık bazda bu alanda artış vardı. Bu bir süre daha eğilim olarak devam eder. Sanayi devam edecek tabii ama sanayide de altını çizmemiz gereken bir konu var. Burada özellikle sağlıklı çalışma koşullarının tesis edilmesi gerekiyor. Çünkü virüsün en çok yayıldığı alanlardan biri de bu kapalı mekanda yapılan çalışmalar. Buradaki havalandırma ve diğer koşulların sürekli denetleniyor olması lazım ki sağlıklı biçimde üretim devam edebilsin önümüzdeki aylarda sanayide. Çünkü sanayiye çok ihtiyacımız var. Bu dönemde bize bunu bir kez daha göstermiş durumda.
Sinan Hocam, Feyza Hanım, çok çok teşekkür ediyoruz. Görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için bugün ve programımızın son bölümünde gidiyoruz. Dubai'ye Ersoy Erkazancı bizleri bekliyor. Ersoy, özellikle aşı tartışması dünyanın dört bir yanında devam ediyor.